Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz ki birkaç videodur buradan sizlere merhaba diyoruz. Burası yeni yaptığımız kümesin önünde küçük bir bölme. Burada doğum yapan kuzumuz var ve yanında birkaç tane etlik piricimiz var. Karagöz maşallah bayağı büyüdü ve çok insancıl. Annesi de aynı şekilde. Gel. Şimdi sizlere bugün ilk defa kümesin, yeni yapılan kümesin içini göstereceğim. Biliyorsunuz bu kümesi biz bir ay önce yaptırmıştık. 7'ye 10, 70 metrekare bir kümes. Kümesi Ender Çadır firmasına yaptırdık. Sağ olsun Ali Bey ve Çiğdem Hanım çok yardımcı oldular bize. Şimdi bu kümesin geri kalanını sizlere ilk defa göstermek istiyorum. Tabii Karagöz bize müsaade ederse. Hemen dışarı çıkıyor çünkü. Dur oğlum. Kümesin bir bölümünü bu şekilde çevirdik. Burada dediğim gibi koyun ve kuzumuz var. Diğer tarafı da şöylemesine yemlerimizi istifliyoruz. Ve gelelim yeni bölüme. Yeni bölümde bu şekilde arkadaşlar. Durun bakayım. Gençler. Şimdi arkadaşlar burası yeni yarkalarımız. Bunlar kılavuz atmaya başladılar. Yarkalarımızı her zamanki gibi Mehmet Emin Tavukçuluk'tan alıyoruz. Yavuz Bey bizlere yardımcı oluyor orada. Ve söylediği tarihten bir hafta önce kılavuza geldiler. Buradan onlara da çok çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz ki daha önceki kümesimizdeki tavukları yine onlardan almıştık.
Tekrardan alışverişimizi devam ettiriyoruz kendileriyle. Bu kümesimizde yine 250 tane tinted tavuğumuz var ve 10 tane de içlerinde tinted horozumuz var. Horozlar için de tekrardan Yavuz Bey'e çok teşekkür ederim. Bizleri kırmadı, horoz da verdi. Arkadaşlar bu kümes bize çadırı 8500 liraya mal oldu. 7'ye 10. Biz buna ilaveten zemin ızgarası aldık. Metrekaresi 30 TL. Gördüğünüz gibi burada 11 tane yemliğimiz var 12 kiloluk. Bunların da tanesi 30 lira. Nipel suluk 6 metre ve onun yanında da 6 tane, bir dakika, 2, 4, 7 tane de suluğumuz mevcut. Onların da tanesi yine 30 liradan aldık. 3 tane 10 gözlü folluk aldık Galvaniz'den. Bu follukların tanesi 525 lira. Şimdi bu tavuklarımız yeni, yani yarkalarımız daha yeni tavukluğa geçiyorlar ve kılavuza başladılar. Sizlerle ilk defa bunların yumurtasını toplayacağız şimdi. Bakalım buralarda var mı? Evet. Bunları folluğa alıştırmak biraz zor. Çünkü oh maşallah. Burada 4 tane var. Aşağılarda var mı? Maşallah burada da var.
Diğer tarafa geçelim. Şu köşeye çok yığılıyorlar. Bakın. Orada sanki evet yine yere yumurtlamışlar buraya. Bunu engellememiz gerekiyor. Kısa sürede bunları folluğa adapte etmeliyiz. Durun bakayım gençler. Bakın. Bakın. Hep yerlere şöyle. Durun bakayım. Buradaki yığılmayı engelleyemiyoruz. Çünkü hep köşe yer arıyorlar. Yemlik koyuyorum. Bu sefer de yemliğin yanına yumurtaya başlıyorlar. Dur kızım. Bakalım burada yumurta durumu nasıl? Maşallah. Hep böyle follukları yapsalar çok çok iyi. Maşallah. Bunlar artık <coughs> kılavuzluktan çıkmış. Normal yumurta evresine geliyor. Oy maşallah. İşte böyle çocuklar. Buraya folluklara yumurtayı yapın. Oy oy oy. Diğer tarafa geçelim.
Arkadaşlar, maşallah demeyi unutmayın. Yani yaklaşık bir 25-30 tane yumurtamız var. Şuna bakın. Baba yiğite bakın. Ama kavga etmiş. İbiğimiz yara olmuş. Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayalım. Kanalımıza abone değilseniz de abone olup izleyiniz lütfen. Sosyal medyada da kanalımızı paylaşıp bizlere kısa sürede büyümemiz için yardımcı olursanız da çok teşekkür ederiz. Herkese iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.